Bir süredir tedavi gördüğü hastalığa yenilerek hayatını kaybeden caz müziğinin en önemli vokallerinden Ayşe Gencer Demirer toprağa verildi. Ünlü sanatçı son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'de caz müziğinin akla gelen ilk isimlerinden olan İlham Gencer ile Ayten Alpman'ın kızı caz vokalisti Ayşe Gencer Demirer geçtiğimiz cuma günü hayatını kaybetti. Bir süredir tedavi gördüğü hastalığa yenilerek hayatını kaybeden Demirer için Levent Afet Yolal Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Ünlü sanatçı Ayşe Gencer Demirer'in eşi İmer Demirel ile kardeşi Bora Gencer'in taziyeleri kabul ettiği cenaze törenine aile üyesi, yakınları ve caz dünyasından isimlerin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Mehmet Akif Hamza Çebi katıldı. Türk caz müziğinin en önemli isimlerinden Ayşe Gencer Demirer, ikindi namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından Ulus Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ünlü sanatçı Ayşe Gencer Demirer'in kendisi gibi müzisyen olan kardeşi Bora Gencer, ablasının bir süredir hastalıklarla boğuştuğunu belirterek "Bizim için ölüm her zaman olabilecek bir şey tabii ki. Aile olarak babamızdan öğrendiğimiz tabii ki bu dünya yalan bir dünya, kısa bir yaşam" ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçının cenazesine sanat dünyasından katılımın olmaması ise dikkatlerden kaçmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.